Bilgili bir ahmak, cahil bir ahmaktan daha büyük ahmaktır. Ben de hayatım boyunca bilmek ve ahmak olmamak için yaşadım. E bu durumda en büyük ahmak benim sanırım. <laughs> Adım Jean-Baptiste Poquelin. Ama siz beni başka bir isimle tanıyorsunuz. Tahmin edebileceğin üzere Fransızım. Paris'te doğdum. Babam bir mobilyacıydı. Küçümsemeyin. Sarayın mobilyacısıydı. Ben hem babama mobilya işinde yardım ediyor, hem de ülkenin en seçkin okullarından biri olan Clermont Koleji'nde eğitim görüyordum. Babamın deyimiyle zehirlenmeye orada başladım. Çünkü durmaksızın Latin ve Yunan yazarları okuyordum. yirmi bir yaşındayken kafamda bir şimşek çaktı. Zenginliğin içinde ve fakat sahte, asalet budalası insanların arasında yaşamak istemiyordum. Babamın bana sunduğu hayat beni ihtişamın içinde boğuyordu. Bu hayat maske takılı olan sahte bir sahne gösterisiydi. O yıllarda bir aktrisle tanışmıştım. İşin doğrusu kendisinden mi yoksa mesleğinden mi bu kadar çok etkilendim bilmiyorum. İşi bıraktım, Paris'i terk ettim. Birlikte Illustrate Theatre adında bir topluluk kurduk ve tüm Fransa'yı kasaba kasaba, köy köy dolaşmaya başladık. Hatta sahne ismimi Fransa'nın Midi bölgesindeki bir köyün adından aldım. Taşrada temsiller veriyor, gülünç komediler oynuyorduk. Dönemimin komedi anlayışı insanları yalnızca güldüren kaba saba şakalar, dal kavukça davranışlarla dolu içi boş bir komedi anlayışıydı. Oysa benim çılgınca kahkahalarla işim yoktu. Benim derdim insanlarlaydı. Gülünç yanları, tuhaf alışkanlıkları ve zaaflarıyla en doğal ve yalın halleriyle mizah içeren gerçek kişiler. Çelişkiler, hatalar, yanlışlıklarla dolu insanlar. Akılla budalalık iç içe geçer ve saçmalık çıkar ortaya. Komedi benim sayemde saçmalıklarla tanıştı. Gülünç gelenekleri ve toplumsal saçmalıkları yazmaktan geri durmadım. Soylulara sataştım, derdi olan oyunlar yazdım. İnsanlar yalnızca gülmesin, aynı zamanda düşünsünler de istedim. Tabii karşılığı baskı, şantaj, sansür, eleştiri, yasaklar, dışlanma ve Katolik Kilisesi tarafından aforoz. Kural ve sınır tanımaz, edepsiz bir budala olduğum kanısına varıldı. Belki bilirsin, benim dönemimde başımızda bir illet vardı, verem. Ne ironiktir ki Hastalık Hastası adlı oyunumu oynarken sahnede bir anda fenalaştım. Tüm ısrarlara rağmen oyunun sonuna kadar oynadım. Perde kapandığında artık oyun da hayat da bitmişti benim için. Velhasıl kibarlık budalalarını, hastalık hastalarını, cimrileri, şarlatanları, ikiyüzlüleri, soylu züppeleri yazdım ve de oynadım. Ve onlar sayesinde hala anılır adım. Söyle, kimim ben?
Sanatçımız Tansel Aytekin'e çok teşekkür ediyoruz. Asıl adı Jean-Baptiste Poquelin olan Cimri, Kibarlık Budalası ve Hastalık Hastası gibi ölümsüz eserleriyle Fransız edebiyatına yön vermiş yazar kimdir? A. Montaigne, B. Voltaire, C. Moliere.
Evet, bu sorunun cevabını bildiğimi düşünüyorum açıkçası. Eee, lise öğretmenime çok, lisedeki edebiyat öğretmenime çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, o bize e, bu tarz e, eserleri e, sınıfta e, tiyatro gibi e, sahnelettiriyordu. E, ben cevabın Moliere olduğunu düşünüyorum. Ancak ben e, Joker hakkımı da kullanmak istiyorum. Tufan hocamıza e, danışmak istiyorum.
En güzeli. Tufan Hocam, ne dersiniz?
Evet, aslında cevabı biliyorum ama diyor garanti almak istiyorum <laughs> diyor. Ee, onunla aynı dönemde yaşayan ama e, filozof ve edebiyatçı olan Voltaire şıkkını ben eliyorum.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. E, bu arada e, sanatçımıza da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel sahneledi. O zaman cevap e, C. Moliere diyorum ben.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.